Saniyeyle kazandık biliyor musun?
Oğlum, Tamam.
Bir saniye.
Yorulduğumda on saniye daha saydım. Saydım.
Saydım. Vallahi billahi.
Fark ettim onu. Göz göze geldik.
Batu baksaydın.
Neyi baksa baktım zaten ya. Sence o sıra görmüyor muyum ben onu? Dedim gidiyor dedim. Buradan açıldı bir anda. Ben de o sıra onu bekliyordum.
Böyle tutmak nasıl oldu senin için? Daha mı?
Ya böyle de güzel de sol elimde bir problem var.
O zaman ne yap biliyor musun? Bunu böyle tut, bunu böyle tut, diğerini böyle tut.
Sol kayıyor. Ha, evet, Olur.
Anladın mı? Bu yukarıda kalır, bu aşağıda ama daha kuvvetli okula biner.
Tamam.
dört ikilik skor dokunulmazlık oyununda İsmail Balaban ve Yiğit Poyraz karşı karşıya geliyor.
Haydi İso.
Hazır.
Haydi İsmail.
Haydi Poyraz!
İsmail mi Poyraz mı kazanacak? Tutuş şekilleri çok önemli. Artık mekanizma harekete geçtikten sonra çünkü düzeltme imkanları da yok. İsmail mi? Poyraz mı? Yükseldikçe yükseliyorlar. Birazdan herhalde bulutlara karışacaklar. Bu tip bir oyun daha önce Survivor'da hiç bu yükseklikte oynanmamıştı. Bırakın yüksekliği, böyle bir oyun oynanmamıştı.
Çok iyisin Poyraz.
Bravo Poyraz, çok iyisin.
Poyraz açılıyor.
Haydi.
Bravo İso, çok iyisin.
Çok güzel, çok güzel. Devam.
Parmakları oynadı. Bravo İso.
Poyraz ve İsmail Balaban.
Çok iyisin Poyraz. Bravo Poyraz, çok iyisin.
Ağırlıklar.
Bravo Poyraz.
Şu anda artık zorlamaya başlayacak.
Poyraz sabaha kadar kalırsın öyle sen. Devam et.
Kimin sayısı olacak bu sayı?
Evet, çok güzel, çok güzel. Devam.
Aferin Poyraz.
Poyraz.
Poyraz çok iyisin.
Sen daha güçlüsün Poyraz. Haydi. İsmail gidiyor. Elleri oynuyor.
Evet,
Gidiyor.
Poyraz sen sonuna kadar devam et, bozma.
Bırakma.
İsmail'in parmakları gidiyor, açılıyor.
Dayan Poyraz, dayan.
Poyraz on beş saniye dayanacak.
Kimin gücü yetmeyecek? Kim zorlanacak? Kim düşürecek? Sayı kimin olacak? İsmail zorlanıyor. Tutuş şeklini değiştirdi. Poyraz hala sabit duruyor. İsmail daha hareketli. Her an biri bırakabilir. İsmail zorluyor.
İsmail! Poyraz! Dayanıyorlar. İsmail düşürdü, Poyraz kazandı. Poyraz kazandı. dört üç.
Dayanabilirim. Yapabilirim.
Su iyi dayandım.
Kaç saniye? Ne kadar durdu?
iki yirmi ile iki buçuk arası. iki buçuk arası durdunuz yani.
Tam şişti onun elleri bak şimdi sana.
Kanka şişiyor.
Şişti elleri. Durursun bu sefer daha iyi durursun. Şimdi bu tutuşta iyice bak dibine yanaş. Tam dibine yanaş, oradan güç alabiliyorsun. Yeniledim durdum, yeniledim durdum orada. Yani on on beş saniye kazandım orada.
Üf be, kollara bak be.
Ay, damarlara bak.
Çok iyisin Poyraz, süper.
Bravo, çok iyiydi var ya. Oy, oyunun hakkını verdi.
İnanılmaz rahat duruyor.
Ay, evet rahat duruyorum.
Gel bir de bana gel sor.
<laughs> Bak orada dururken.
Dört kere zinciri çekip pozisyon almaya çalıştı.
Ben hiç bozmadım.
Ama sen hiç oynamadın.
Hiç bozmadım.
İyi yaptın.
Kitlendim. Yani dururdum yine bir yirmi otuz daha. Yani bırakmazdım o bırakana kadar. Orada kafayı koymuştum artık. Kaç saniye ise kaç saniye. Tamam, şimdi bu daha da yorulmuşlardır. Bir sonraki tur Hikmet'i daha rahat alırım.
dört üçlük skor var. Dokunulmazlık oyununda. Fark bir, All Star bir farklı önde. Sedat mı? Yusuf mu? Hazır.
Haydi Sedat abi. Haydi Yusuf.
Sedat ve Yusuf. Erkekler turunu hangi takım kazanacak?
Bravo Sedat abi be, bravo.
Yusuf mu, Sedat mı daha çok dayanacak?
Haydi Sedat abi.
Sen daha netsin şu anda.
Kapat, transa geç, bekle.
Son derece konsantre görüyorum bu ikiliyi. Gözlerini kapattı. İki isim de.
Çok iyi Sedat abi, çok. Parmakları oynuyor. Onun parmakları oynuyor Sedat abi.
Sedat abi ellerini asla gevşetme. Hep sert.
Gerçekten şu an daha netsin ve parmakları oynuyor. Bravo Yusuf.
Yusuf'un sağa salmaya başladı. Sağ parmaklar oynamaya başladı Yusuf'un.
Haydi Yusuf.
Sağdan yavaş yavaş kaymaya başladı.
Kıpırdıyor elleri.
Siraç Baba, Yavuz Baba.
Bravo Sedat abi. Bravo abi sen bırakmazsın.
Bravo Sedat abi.
Çok çok netsin Sedat abi. Onunkiler oynamaya başladı. Şu an düşünüyor bıraksam mı diye.
Açılıyor elleri.
Dumbbell'ların dışında bağlantı noktaları zincirlerden oluştuğu için bu mekanizmada hafif kalacak hiçbir şey yok. Yusuf düşürdü. Sedat kazandı.
Sıraçım, Yağız'ım, özlemim size olsun.
Sedat kendisinin iki, takımının beşinci sayısını kazanıyor.
otuz kırk daha var.
Sen Poyraz'la oynarsın.
Eline sağlık Sedat abi.
Sağ olun.
Çok güzel duruyor. Çok arkadaşlar. Senin duruşun o yani. Tekrardan ona hiç gerek yok.
Evet.
Bir kere
Ama bak yine söylüyorum kızlar. Böyle açılmıyor bak yapabilirseniz. Nerede biliyor musun? El, avucumun içinde yük ve ben elimde tuttuğumu hissetmiyorum. Buralarında.
Aynen.
Sedat abi diyor ki on beş yirmi saniye daha durabilirdim. Benim gibi tutuyor. Ya çok bir önemi yok. Ben de durabilirdim elim kaymasaydı.
Zaten o el kayması El kaymasının saniyesi olmaz kankam.
Ama o şeyi bilmiyor ki. Demin de böyle ki.
üç saniye sonra da parmağını açılabilir.
Onu değerlendiremez yani.
Yani senin ona ne düşündüğün, ben burada on iki dakika dururum diyorum mesela çıkarken. Ona bakarsan.
Ama güçten-
pıt diye gidiyor. Bir parmak bir yana bir parmak açıldı mı gidiyorsun.
İşte parmağın gücü.
Yani parmağının gücünün kaç saniye kaldığını hesaplıyor ya.
Ama Yusuf- Yusuf, Sedat ilkinde de böyle tuttu. Onun otomatikman şunu kıyaslama, değerlendirme durumu yok ki.
Yok, o böyle yapmadı. İlkte de böyle tuttu, ikincide de böyle tuttu.
Diyorum ben de işte.
Ben de ilkte de böyle tuttum.
O yüzden bu daha iyi diyemeyiz yani.
şöyle tutuyor, böyle düz tutmuyor, şöyle tutuyor bir de.
O da o ön kola biniyor.
Aynen, şuraya.